Geldin. Ee, galiba söylemek istediğim bir şey var. Gelin böyle.
Evet.
Sen bana onu ver. Ee, Erdal Bey, ölümsüz olması lazım. O mikrofon dışarıya açık değil mi? Sendeyiz. Sen, ben nasıl ya, bana bir şey söyle. Sen, ben mikrofon tutayım, sen konuş. Canımın içi, tabii ki de heyecanlı bir an, daha ne olsun.
Elim ayağım. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Fatma Hanım, size gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi ki varsınız.
Estağfurullah.
Sizin e, tanıdığımdan beri bütün şarkılarınızı neredeyse ezbere biliyorum. E, sevgiyle, severek, zevkle dinlediğimiz birisisiniz.
Çok teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim. Biz seninle sonra konuşuruz, sen azıcık buraya konuş.
Tamam. Kübra, her şeyim, ömrüm, bir tanem. Daha fazla durursam bayılacağım. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Ömrüm olur musun?
Ay alkışlayın, çok alkışlayın. Alkışlarınızla ne olur. Ben de teşekkür ediyorum. Benim bu günümü, bu güzel günü ölümsüz kıldığınız için.